Grafik düellosunda kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim ve S&P 500 tarafındaki aslında biraz daha bu pozisyonlanmalara bakmak isterim. Çünkü uzun soluklu bir yükseliş söz konusuydu. Önce sert hareketleri biz takip ettik Burcu. Ardından sert geri çekilmeler vardı. Tarife savaşları diyebileceğimiz bir boyuta gelen, özellikle riskli varlıklardaki çıkışı tetikleyen, hatta ABD varlıklarının sorgulandığı bir dönem içerisindeki sert hareketlerle birlikte bugün geldiğimiz noktada bir kez daha o yumuşama acaba riskli varlıklara girişi beraberinde getirecek mi soru işaretiyle birlikte yükselişleri beraberinde getirdi. Biraz o pozisyonlanmalara bakmak istiyorum ben. Girişler beklenebilir mi? S&P 500 özelinde incelemek istiyorum. Sen ne yapacaksın?
Bende iki tane farklı konu var. Bir tanesi içinde PMI verileri açıklandı ve hala aslında kötümserliği işaret ediyor. Bir de Apple'ın tahvil ihraçları var ama Apple acaba böyle biraz piyasanın önünden mi gidiyor? İlginç bir tablo var. Biraz onu anlatmak istedim.
Peki o zaman başlatıyorum.
Başlayalım.
Başlasın grafik düellosu diyoruz efendim. Şimdi ilk olarak şöyle bir bakmak istiyorum. Önümüzdeki ay S&P 500'deki pozisyonunuzu arttırır mısınız? Bloomberg'ün anketinden bahsediyoruz aslında. Şimdi baktığımız zaman düşürürüm diyenlerle aynı kalır diyenler neredeyse aynı boyutta.
Evet.
<laughs> Yani bugün geldiğimiz noktada.
Çok kararsız demek ki.
Şimdi peki şöyle hemen 2025'in başına bakacak olursam Trump geldi, işte tarifeleri bir anda ortaya attı, koydu, şekillendi. O zaman düşürürüm diyenlerin pozisyonu daha düşükken, ya pardon, Trump'ın gelmesiyle birlikte işte finansal sektörler bu anlamda çok daha ivmelenme yaşayacak. Hatta işte riskli varlıklara girişin, yığılmanın olduğu bir süreç içerisinde düşürürüm diyenlerin pozisyonları özellikle azalırken arttırırım diyenlerde bir artış ve aynı bırakırım diyenlerdeki oran çok daha yüksekti. Bugün geldiğimiz noktada ise öyle sert hareketlerle karşı karşıya bıraktı ki Trump politikaları aslında S&P 500 tarafında. Evet, bakıyoruz, arttırırım diyenlerin sayısı çok daha aslında ağırlığı azalmışken düşürürüm diyenlerdeki artış dikkat çekiyor. Aynı kalırla düşürürüm diyenlerin oranı ise birbirine eşit seviyelerde. Peki burada arttırırım pozisyonları daha çok 2024 yılında çoğunluklu beraberinde getirmişti. Bugün elbette gözler Trump'ın bundan sonraki süreçte ülkelerle gerçekleştireceği müzakereler ve buradaki bir yumuşama adımlarının olup olmayacağı. Bu birinci koşul. İkinci koşul ise bu hafta Fed'den gelecek olan karar ve bundan sonraki süreçte sabahki yatırım bülteninde de konuştuk.
Yani bir deflasyon gibi endişeyle karşı karşıya kalınırsa ya da böyle bir ihtimal beraberinde doğarsa ekonomi üzerinde 4 faiz indirimi dahi olabilme potansiyeli yüksek olursa bakalım o zaman bu anket çok daha bir farklı durumda karşımıza çıkacak mı? Yakından takip edeceğiz. İhtimalleri bakıyoruz, konuşuyoruz, değerlendiriyoruz ki özellikle burada her gün yapılan bir haber akışı. Bugün Asya ülkeleriyle bir müzakere sürecinin olabileceğine ilişkin gelişmeler yakından takip edilirken elbette bir kez daha dolar endeksindeki o sert değer kaybının toparlanma hikayesi, riskli varlıklardaki yükseliş serisinin devamı çok daha ön plana çıkabilir değil mi? Hemen hızlıca diğer grafiğe de bakalım, son grafiğe de bakalım. Peki 9 günlük yükseliş nasıl bir yükselişte? Elbette bu 9 günlük yükselişe bakacak olursak bugünkü geldiğimiz noktada işte şu durumdan bahsediyoruz Burcu, 5650 seviyesinde. Yani dolayısıyla Trump tarife politikalarındaki yumuşama, müzakere süreci, bunların her biri madde madde destekliyordu. Bugün geldiğimiz noktada tarifelerin dışında gelecek olan FED faiz patikasının belirsizliği bir miktar daha 9 günlük yükseliş serisinin son bulmasına sebebiyet verdi ama yolun sonu değil, yeni mi başlıyor hikaye? Elbette piyasa Fed'den gelecek karara odaklanacak gibi duruyor Burcu.
Kesinlikle Pelin. Benim grafiğimde şimdi ilk hem Apple'ı hem Çin imalat PMI verisini işleyeceğim demiştim. Çin'den başlamak gerekirse biraz da konu Çin olduğu için, Çin odakta olduğu için. Şimdi iki önemli veriler var. Bir tanesi tabii ki PMI verileri bunların en önemlilerinden bir tanesi. Şimdi Çin'de iki tane aslında PMI verisini takip ediyoruz. Bir tanesi Caixin dediğimiz hizmet sektörü PMI endeksi. Bu biraz daha özel sektörü ve daha küçük orta işletmelerden belki bahseden, buradaki eğilimi bize anlatan bir PMI verisi. Diğeri ise daha çok kamu kuruluşlarını, otorite kuruluşları, daha çok resmi aslında kurumların nasıl seyrettiğini gösteren bir PMI verisi. Her ikisinin de eğilimine bakacak olursak, beyazdaki daralma, yani özel sektörün daralması biraz daha sert, daha belirgin. Resmi kurumların ise, yani otorite kurumlarının ise, kamu kurumlarının ise diyebileceğimiz kısım biraz daha tabii ki yatay aşağı olduğunu takip ediyoruz. Açıklaması ise çok net. Bir tanesi kamu kurumu olduğu için, devlet tarafından desteklenen teşekküller olduğunu söz konusu olduğu için de buradaki yavaşlamanın devlet desteğiyle çok daha yavaş aşağı geldiğini görüyoruz. Diğer yandan özel sektörde ise kırılım, Kötüleşme çok daha belirgin şekilde aşağı geliyor. 50.7 seviyesinin üzerinde kalması, yani 50 seviyesinin üzerinde kalması tabii ki olumluluk işareti. Fakat her zaman trend önemlidir derler. Dolayısıyla trenddeki bu sert aşağı doğru eğilim ise ve 7 ayın dibine gelmesi ise buradaki olumsuz tarafa gidişi aslında gösteriyor. Şimdi Çin'den çok çeşitli teşvikleri konuşuyoruz. Hem hisse senedi piyasalarının desteklenmesi hem tüketimin desteklenmesi amacıyla sadece kendi vatandaşlarına yaratmış olduğu aslında bir iklimi de ortaya koyan ve bunun yanında yuan'ı da desteklemek, çok değerlenmesini, çok daha aşağı gelmesini önlemek amacıyla bir dizi almış olduğu önlem var. Para politikası diyemeyeceğim ama piyasaya zaman zaman doğrudan müdahaleleriyle, ki dün aslında bunun örneğini gördük. 6 milyar dolarlık bir alım yaptı direkt dolar ihalesinde yuan'ın daha fazla değerlenmesini önlemek amacıyla. Dolayısıyla Çin'den bir dizi önlemi duyuyoruz, görüyoruz, aktarıyoruz da. Ancak tabii genel eğilim şu anda biraz da tarife savaşlarından ve Çin'in şu andaki direkt odakta ve aslında ilk hedef konusu olmasından dolayı da bu görünümün çok kolayından da iyileşmediği aslında bir iklim var ortada diyebiliriz. Yine de şöyle bakacak olursak tabii geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre oldukça belirgin kötüleşme olduğunu söyleyebiliriz. 2023'ten bu yana gelen kötüleşmenin 2024 aynı şekilde de devam ettiğini, 2025 yılında toparlamanın 2024'lü seviyelere gelmeye çalıştığını ancak son ayın eğilimiyle birlikte aşağı dönen bir tablo olduğunu takip ediyoruz. Tarife savaşlarının etkisi bakalım biraz daha sürecek mi? Bunu konuşmaya devam edeceğiz diyeyim. İkinci grafiğime geçeyim. Bu grafikte Apple'dan bahsediyoruz ama Apple'ı biz hep böyle hisse hareketiyle ya da işte yine aynı şekilde Çin'deki tedarikçileri ve yatırımlarını belki Hindistan'a kaydırması, işte hisse başı karlılıkları, geçtiğimiz yıla göre bilançonun daha kötüleşen performansıyla birlikte konuşuyoruz ama ben bugün Apple'ın tahvil ihraçlarını anlatmak istedim. Şöyle ilginç bir durum var. Apple ilk tahvil ihraç etmeye kurumsal anlamda 2013 yılında başlamış. 2013 yılından beri de çeşitli aralıklarla da tahvil ihraç etmiş. 2013, 2017, işte 2019, 20, 21, 22, 23 ve şu anda da tekrar bir tahvil ihracı olacak mı? Buna bakıyoruz. Şimdi 2013 yılında Apple tahvil ihraç ettikten sonra buradaki 10 yıllık tahvillerin getirisi yukarı yönlü bir hareket yapmış. Apple'ın ihracı olduktan sonra yine aynı benzer şekilde 10 yıllık tahvillerde bir hareket. Yani Apple'ın bu tahvil ihraçları piyasadaki ya faiz artışının hep döngüsünde olmuş ya da Apple ihraç ettikten sonra bir şekilde piyasadaki oynaklıkla beraber faizler yukarı gitmiş. Tabii bu ne anlama gelir? Bir indikatif mi? Hep böyle olduysa eğer istatistik açıdan bir değeri var mı? Evet, olabilir. Nedir o değer? Eğer şimdi tekrar biz bu tahvil ihracını görürsek piyasadaki oynaklıkla beraber tahvil faizleri tekrar yukarıya gider mi? Acaba Apple piyasanın kokusunu önceden mi alıyor?
Bir şey biliyor değil ama piyasanın kokusunu daha önceden mi alıyor ya da işte daha düşük faiz ortamını değerlendirmek için önceden mi hareket ediyor gibi. Bugün analistlerin yorumları vardı özellikle Apple'la ilgili. Şimdi geldiğimiz noktaya baktığımız zaman burada tabii tahvil faizlerindeki oynaklık çok daha belirgin. En azından geçtiğimiz yıllara göre şuradaki 2021 yılındaki sert yükselişten sonra da oynaklığın görece yüksek, hem tahvil faizlerinin yüksek olduğu hem de oynaklığın yüksek olduğu bir zaman dilimi. Dolayısıyla burada bir yine ihraç görmemiz durumunda acaba bu tekrar 5'lere doğru gider mi endişesini tartışmışlar kendi aralarında analistler. Bu tabii olur mu olmaz mı biraz da hem tarife savaşlarına hem Fed'e bağlı. Ama şunu görüyoruz ki tahvil faizlerinin oynaklığı artık sadece ne diyelim bireyler, kurumlar, yatırımcılar özelinde değil, tahvil ihraçlarının da aslında her şeyi etkileyen bir boyuta gelmiş durumda buradaki oynaklık ve dolayısıyla aslında ekonominin tüm yönetimleri, şirketler, işte politika yapıcılar, merkez bankaları tarafından da aslında öngörülemeyen bir noktada aslında söylemeye çalıştığım şey o.
Şimdi bugün önemli bir gelişme vardı ki Friedrich Merz bugün göreve başlayacak demiştik. Almanya'da Merz hükümeti parlamentodaki ilk oylamada çoğunluğu sağlayamadı. Önemli bir son dakika olarak karşımıza çıkıyor efendim. Evet, bugün sizlere küresel piyasalardaki aslında gelişmeleri grafikler üzerinden anlatmış olduk diyelim ve programı noktalayalım. Yarın 9'da görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.